Şans benim doğal alanım. Her şey bana kolaylıkla ve hızla akar. Zenginlik, güzellik ve güç içimde aktive oldu. Kontrol bende. Gerçeklik beni dinliyor. Evren benim enerjimi takip eder. Güzelliğim büyüleyici, varlığım unutulmaz. İsteklerim ben daha dile getirmeden gerçekleşir. Ben bu hayatın yaratıcısıyım. Şans bana değil, ben şansa hükmederim. Paranın geldiği kapılar sonsuza kadar açık. Güzelliğim ve zekam kontrolsüzce artıyor. Ben mucize yaratırım çünkü benim doğam bu. Şans benim doğal alanım. Her şey bana kolaylıkla ve hızla akar. Zenginlik, güzellik ve güç içimde aktive oldu. Kontrol bende. Gerçeklik beni dinliyor. Evren benim enerjimi takip eder. Güzelliğim büyüleyici, varlığım unutulmaz. İsteklerim ben daha dile getirmeden gerçekleşir. Ben bu hayatın yaratıcısıyım. Şans bana değil, ben şansa hükmederim. Paranın geldiği kapılar sonsuza kadar açık. Güzelliğim ve zekam kontrolsüzce artıyor. Ben mucize yaratırım çünkü benim doğam bu. Şans benim doğal alanım. Her şey bana kolaylıkla ve hızla akar. Zenginlik, güzellik ve güç içimde aktive oldu. Kontrol bende. Gerçeklik beni dinliyor. Evren benim enerjimi takip eder. Güzelliğim büyüleyici, varlığım unutulmaz. İsteklerim ben daha dile getirmeden gerçekleşir. Ben bu hayatın yaratıcısıyım. Şans bana değil, ben şansa hükmederim. Paranın geldiği kapılar sonsuza kadar açık. Güzelliğim ve zekam kontrolsüzce artıyor. Ben mucize yaratırım çünkü benim doğam bu. Şans benim doğal alanım. Her şey bana kolaylıkla ve hızla akar. Zenginlik, güzellik ve güç içimde aktive oldu. Kontrol bende. Gerçeklik beni dinliyor. Evren benim enerjimi takip eder. Güzelliğim büyüleyici, varlığım unutulmaz. İsteklerim ben daha dile getirmeden gerçekleşir. Ben bu hayatın yaratıcısıyım. Şans bana değil, ben şansa hükmederim. Paranın geldiği kapılar sonsuza kadar açık. Güzelliğim ve zekam kontrolsüzce artıyor. Ben mucize yaratırım çünkü benim doğam bu. Şans benim doğal alanım. Her şey bana kolaylıkla ve hızla akar. Zenginlik, güzellik ve güç içimde aktive oldu. Kontrol bende. Gerçeklik beni dinliyor. Evren benim enerjimi takip eder. Güzelliğim büyüleyici, varlığım unutulmaz. İsteklerim ben daha dile getirmeden gerçekleşir. Ben bu hayatın yaratıcısıyım. Şans bana değil, ben şansa hükmederim. Paranın geldiği kapılar sonsuza kadar açık. Güzelliğim ve zekam kontrolsüzce artıyor. Ben mucize yaratırım çünkü benim doğam bu. Şans benim doğal alanım. Her şey bana kolaylıkla ve hızla akar. Zenginlik, güzellik ve güç içimde aktive oldu. Kontrol bende. Gerçeklik beni dinliyor. Evren benim enerjimi takip eder. Güzelliğim büyüleyici, varlığım unutulmaz. İsteklerim ben daha dile getirmeden gerçekleşir. Ben bu hayatın yaratıcısıyım. Şans bana değil, ben şansa hükmederim.
Paranın geldiği kapılar sonsuza kadar açık. Güzelliğim ve zekam kontrolsüzce artıyor. Ben mucize yaratırım çünkü benim doğam bu. Şans benim doğal alanım. Her şey bana kolaylıkla ve hızla akar. Zenginlik, güzellik ve güç içimde aktive oldu. Kontrol bende. Gerçeklik beni dinliyor. Evren benim enerjimi takip eder. Güzelliğim büyüleyici, varlığım unutulmaz, İsteklerim ben daha dile getirmeden gerçekleşir. Ben bu hayatın yaratıcısıyım. Şans bana değil, ben şansa hükmederim. Paranın geldiği kapılar sonsuza kadar açık. Güzelliğim ve zekam kontrolsüzce artıyor. Ben mucize yaratırım çünkü benim doğam bu. Şans benim doğal alanım. Her şey bana kolaylıkla ve hızla akar. Zenginlik, güzellik ve güç içimde aktive oldu. Kontrol bende. Gerçeklik beni dinliyor. Evren benim enerjimi takip eder. Güzelliğim büyüleyici, varlığım unutulmaz, İsteklerim ben daha dile getirmeden gerçekleşir. Ben bu hayatın yaratıcısıyım. Şans bana değil, ben şansa hükmederim. Paranın geldiği kapılar sonsuza kadar açık. Güzelliğim ve zekam kontrolsüzce artıyor. Ben mucize yaratırım çünkü benim doğam bu. Şans benim doğal alanım. Her şey bana kolaylıkla ve hızla akar. Zenginlik, güzellik ve güç içimde aktive oldu. Kontrol bende. Gerçeklik beni dinliyor. Evren benim enerjimi takip eder. Güzelliğim büyüleyici, varlığım unutulmaz, İsteklerim ben daha dile getirmeden gerçekleşir. Ben bu hayatın yaratıcısıyım. Şans bana değil, ben şansa hükmederim. Paranın geldiği kapılar sonsuza kadar açık. Güzelliğim ve zekam kontrolsüzce artıyor. Ben mucize yaratırım çünkü benim doğam bu. Şans benim doğal alanım. Her şey bana kolaylıkla ve hızla akar. Zenginlik, güzellik ve güç içimde aktive oldu. Kontrol bende. Gerçeklik beni dinliyor. Evren benim enerjimi takip eder. Güzelliğim büyüleyici, varlığım unutulmaz, İsteklerim ben daha dile getirmeden gerçekleşir. Ben bu hayatın yaratıcısıyım. Şans bana değil, ben şansa hükmederim. Paranın geldiği kapılar sonsuza kadar açık. Güzelliğim ve zekam kontrolsüzce artıyor. Ben mucize yaratırım çünkü benim doğam bu. Şans benim doğal alanım. Her şey bana kolaylıkla ve hızla akar. Zenginlik, güzellik ve güç içimde aktive oldu. Kontrol bende. Gerçeklik beni dinliyor. Evren benim enerjimi takip eder. Güzelliğim büyüleyici, varlığım unutulmaz, İsteklerim ben daha dile getirmeden gerçekleşir. Ben bu hayatın yaratıcısıyım. Şans bana değil, ben şansa hükmederim. Paranın geldiği kapılar sonsuza kadar açık. Güzelliğim ve zekam kontrolsüzce artıyor. Ben mucize yaratırım çünkü benim doğam bu. Şans benim doğal alanım. Her şey bana kolaylıkla ve hızla akar. Zenginlik, güzellik ve güç içimde aktive oldu. Kontrol bende. Gerçeklik beni dinliyor. Evren benim enerjimi takip eder. Güzelliğim büyüleyici, varlığım unutulmaz, İsteklerim ben daha dile getirmeden gerçekleşir. Ben bu hayatın yaratıcısıyım. Şans bana değil, ben şansa hükmederim.
Paranın geldiği kapılar sonsuza kadar açık. Güzelliğim ve zekam kontrolsüzce artıyor. Ben mucize yaratırım çünkü benim doğam bu. Şans benim doğal alanım. Her şey bana kolaylıkla ve hızla akar. Zenginlik, güzellik ve güç içimde aktive oldu. Kontrol bende. Gerçeklik beni dinliyor. Evren benim enerjimi takip eder. Güzelliğim büyüleyici, varlığım unutulmaz. İsteklerim ben daha dile getirmeden gerçekleşir. Ben bu hayatın yaratıcısıyım. Şans bana değil, ben şansa hükmederim. Paranın geldiği kapılar sonsuza kadar açık. Güzelliğim ve zekam kontrolsüzce artıyor. Ben mucize yaratırım çünkü benim doğam bu. Şans benim doğal alanım. Her şey bana kolaylıkla ve hızla akar. Zenginlik, güzellik ve güç içimde aktive oldu. Kontrol bende. Gerçeklik beni dinliyor. Evren benim enerjimi takip eder. Güzelliğim büyüleyici, varlığım unutulmaz. İsteklerim ben daha dile getirmeden gerçekleşir. Ben bu hayatın yaratıcısıyım. Şans bana değil, ben şansa hükmederim. Paranın geldiği kapılar sonsuza kadar açık. Güzelliğim ve zekam kontrolsüzce artıyor. Ben mucize yaratırım çünkü benim doğam bu. Şans benim doğal alanım. Her şey bana kolaylıkla ve hızla akar. Zenginlik, güzellik ve güç içimde aktive oldu. Kontrol bende. Gerçeklik beni dinliyor. Evren benim enerjimi takip eder. Güzelliğim büyüleyici, varlığım unutulmaz. İsteklerim ben daha dile getirmeden gerçekleşir. Ben bu hayatın yaratıcısıyım. Şans bana değil, ben şansa hükmederim. Paranın geldiği kapılar sonsuza kadar açık. Güzelliğim ve zekam kontrolsüzce artıyor. Ben mucize yaratırım çünkü benim doğam bu. Şans benim doğal alanım. Her şey bana kolaylıkla ve hızla akar. Zenginlik, güzellik ve güç içimde aktive oldu. Kontrol bende. Gerçeklik beni dinliyor. Evren benim enerjimi takip eder. Güzelliğim büyüleyici, varlığım unutulmaz. İsteklerim ben daha dile getirmeden gerçekleşir. Ben bu hayatın yaratıcısıyım. Şans bana değil, ben şansa hükmederim. Paranın geldiği kapılar sonsuza kadar açık. Güzelliğim ve zekam kontrolsüzce artıyor. Ben mucize yaratırım çünkü benim doğam bu. Şans benim doğal alanım. Her şey bana kolaylıkla ve hızla akar. Zenginlik, güzellik ve güç içimde aktive oldu. Kontrol bende. Gerçeklik beni dinliyor. Evren benim enerjimi takip eder. Güzelliğim büyüleyici, varlığım unutulmaz. İsteklerim ben daha dile getirmeden gerçekleşir. Ben bu hayatın yaratıcısıyım. Şans bana değil, ben şansa hükmederim. Paranın geldiği kapılar sonsuza kadar açık. Güzelliğim ve zekam kontrolsüzce artıyor. Ben mucize yaratırım çünkü benim doğam bu. Şans benim doğal alanım. Her şey bana kolaylıkla ve hızla akar. Zenginlik, güzellik ve güç içimde aktive oldu. Kontrol bende. Gerçeklik beni dinliyor. Evren benim enerjimi takip eder. Güzelliğim büyüleyici, varlığım unutulmaz. İsteklerim ben daha dile getirmeden gerçekleşir. Ben bu hayatın yaratıcısıyım. Şans bana değil, ben şansa hükmederim.
Paranın geldiği kapılar sonsuza kadar açık. Güzelliğim ve zekam kontrolsüzce artıyor. Ben mucize yaratırım çünkü benim doğam bu. Şans benim doğal alanım. Her şey bana kolaylıkla ve hızla akar. Zenginlik, güzellik ve güç içimde aktive oldu. Kontrol bende. Gerçeklik beni dinliyor. Evren benim enerjimi takip eder. Güzelliğim büyüleyici, varlığım unutulmaz. İsteklerim ben daha dile getirmeden gerçekleşir. Ben bu hayatın yaratıcısıyım. Şans bana değil, ben şansa hükmederim. Paranın geldiği kapılar sonsuza kadar açık. Güzelliğim ve zekam kontrolsüzce artıyor. Ben mucize yaratırım çünkü benim doğam bu. Şans benim doğal alanım. Her şey bana kolaylıkla ve hızla akar. Zenginlik, güzellik ve güç içimde aktive oldu. Kontrol bende. Gerçeklik beni dinliyor. Evren benim enerjimi takip eder. Güzelliğim büyüleyici, varlığım unutulmaz. İsteklerim ben daha dile getirmeden gerçekleşir. Ben bu hayatın yaratıcısıyım. Şans bana değil, ben şansa hükmederim. Paranın geldiği kapılar sonsuza kadar açık. Güzelliğim ve zekam kontrolsüzce artıyor. Ben mucize yaratırım çünkü benim doğam bu. Şans benim doğal alanım. Her şey bana kolaylıkla ve hızla akar. Zenginlik, güzellik ve güç içimde aktive oldu. Kontrol bende. Gerçeklik beni dinliyor. Evren benim enerjimi takip eder. Güzelliğim büyüleyici, varlığım unutulmaz. İsteklerim ben daha dile getirmeden gerçekleşir. Ben bu hayatın yaratıcısıyım. Şans bana değil, ben şansa hükmederim. Paranın geldiği kapılar sonsuza kadar açık. Güzelliğim ve zekam kontrolsüzce artıyor. Ben mucize yaratırım çünkü benim doğam bu. Şans benim doğal alanım. Her şey bana kolaylıkla ve hızla akar. Zenginlik, güzellik ve güç içimde aktive oldu. Kontrol bende. Gerçeklik beni dinliyor. Evren benim enerjimi takip eder. Güzelliğim büyüleyici, varlığım unutulmaz. İsteklerim ben daha dile getirmeden gerçekleşir. Ben bu hayatın yaratıcısıyım. Şans bana değil, ben şansa hükmederim. Paranın geldiği kapılar sonsuza kadar açık. Güzelliğim ve zekam kontrolsüzce artıyor. Ben mucize yaratırım çünkü benim doğam bu. Şans benim doğal alanım. Her şey bana kolaylıkla ve hızla akar. Zenginlik, güzellik ve güç içimde aktive oldu. Kontrol bende. Gerçeklik beni dinliyor. Evren benim enerjimi takip eder. Güzelliğim büyüleyici, varlığım unutulmaz. İsteklerim ben daha dile getirmeden gerçekleşir. Ben bu hayatın yaratıcısıyım. Şans bana değil, ben şansa hükmederim. Paranın geldiği kapılar sonsuza kadar açık. Güzelliğim ve zekam kontrolsüzce artıyor. Ben mucize yaratırım çünkü benim doğam bu. Şans benim doğal alanım. Her şey bana kolaylıkla ve hızla akar. Zenginlik, güzellik ve güç içimde aktive oldu. Kontrol bende. Gerçeklik beni dinliyor. Evren benim enerjimi takip eder. Güzelliğim büyüleyici, varlığım unutulmaz. İsteklerim ben daha dile getirmeden gerçekleşir. Ben bu hayatın yaratıcısıyım. Şans bana değil, ben şansa hükmederim. Paranın geldiği kapılar sonsuza kadar açık. Güzelliğim ve zekam kontrolsüzce artıyor.
Ben mucize yaratırım çünkü benim doğam bu. Şans benim doğal alanım. Her şey bana kolaylıkla ve hızla akar. Zenginlik, güzellik ve güç içimde aktive oldu. Kontrol bende. Gerçeklik beni dinliyor. Evren benim enerjimi takip eder. Güzelliğim büyüleyici, varlığım unutulmaz. İsteklerim ben daha dile getirmeden gerçekleşir. Ben bu hayatın yaratıcısıyım. Şans bana değil, ben şansa hükmederim. Paranın geldiği kapılar sonsuza kadar açık. Güzelliğim ve zekam kontrolsüzce artıyor. Ben mucize yaratırım çünkü benim doğam bu. Şans benim doğal alanım. Her şey bana kolaylıkla ve hızla akar. Zenginlik, güzellik ve güç içimde aktive oldu. Kontrol bende. Gerçeklik beni dinliyor. Evren benim enerjimi takip eder. Güzelliğim büyüleyici, varlığım unutulmaz. İsteklerim ben daha dile getirmeden gerçekleşir. Ben bu hayatın yaratıcısıyım. Şans bana değil, ben şansa hükmederim. Paranın geldiği kapılar sonsuza kadar açık. Güzelliğim ve zekam kontrolsüzce artıyor. Ben mucize yaratırım çünkü benim doğam bu. Şans benim doğal alanım. Her şey bana kolaylıkla ve hızla akar. Zenginlik, güzellik ve güç içimde aktive oldu. Kontrol bende. Gerçeklik beni dinliyor. Evren benim enerjimi takip eder. Güzelliğim büyüleyici, varlığım unutulmaz. İsteklerim ben daha dile getirmeden gerçekleşir. Ben bu hayatın yaratıcısıyım. Şans bana değil, ben şansa hükmederim. Paranın geldiği kapılar sonsuza kadar açık. Güzelliğim ve zekam kontrolsüzce artıyor. Ben mucize yaratırım çünkü benim doğam bu. Şans benim doğal alanım. Her şey bana kolaylıkla ve hızla akar. Zenginlik, güzellik ve güç içimde aktive oldu. Kontrol bende. Gerçeklik beni dinliyor. Evren benim enerjimi takip eder. Güzelliğim büyüleyici, varlığım unutulmaz. İsteklerim ben daha dile getirmeden gerçekleşir. Ben bu hayatın yaratıcısıyım. Şans bana değil, ben şansa hükmederim. Paranın geldiği kapılar sonsuza kadar açık. Güzelliğim ve zekam kontrolsüzce artıyor. Ben mucize yaratırım çünkü benim doğam bu. Şans benim doğal alanım. Her şey bana kolaylıkla ve hızla akar. Zenginlik, güzellik ve güç içimde aktive oldu. Kontrol bende. Gerçeklik beni dinliyor. Evren benim enerjimi takip eder. Güzelliğim büyüleyici, varlığım unutulmaz. İsteklerim ben daha dile getirmeden gerçekleşir. Ben bu hayatın yaratıcısıyım. Şans bana değil, ben şansa hükmederim. Paranın geldiği kapılar sonsuza kadar açık. Güzelliğim ve zekam kontrolsüzce artıyor. Ben mucize yaratırım çünkü benim doğam bu. Şans benim doğal alanım. Her şey bana kolaylıkla ve hızla akar. Zenginlik, güzellik ve güç içimde aktive oldu. Kontrol bende. Gerçeklik beni dinliyor. Evren benim enerjimi takip eder. Güzelliğim büyüleyici, varlığım unutulmaz. İsteklerim ben daha dile getirmeden gerçekleşir. Ben bu hayatın yaratıcısıyım. Şans bana değil, ben şansa hükmederim. Paranın geldiği kapılar sonsuza kadar açık. Güzelliğim ve zekam kontrolsüzce artıyor. Ben mucize yaratırım çünkü benim doğam bu. Şans benim doğal alanım. Her şey bana kolaylıkla ve hızla akar. Zenginlik, güzellik ve güç içimde aktive oldu. Kontrol bende. Gerçeklik beni dinliyor. Evren benim enerjimi takip eder. Güzelliğim büyüleyici, varlığım unutulmaz. İsteklerim ben daha dile getirmeden gerçekleşir. Ben bu hayatın yaratıcısıyım. Şans bana değil, ben şansa hükmederim. Paranın geldiği kapılar sonsuza kadar açık. Güzelliğim ve zekam kontrolsüzce artıyor. Ben mucize yaratırım çünkü benim doğam bu. Şans benim doğal alanım. Her şey bana kolaylıkla ve hızla akar. Zenginlik, güzellik ve güç içimde aktive oldu. Kontrol bende. Gerçeklik beni dinliyor. Evren benim enerjimi takip eder. Güzelliğim büyüleyici, varlığım unutulmaz. İsteklerim ben daha dile getirmeden gerçekleşir. Ben bu hayatın yaratıcısıyım. Şans bana değil, ben şansa hükmederim. Paranın geldiği kapılar sonsuza kadar açık. Güzelliğim ve zekam kontrolsüzce artıyor. Ben mucize yaratırım çünkü benim doğam bu. Şans benim doğal alanım. Her şey bana kolaylıkla ve hızla akar. Zenginlik, güzellik ve güç içimde aktive oldu. Kontrol bende. Gerçeklik beni dinliyor. Evren benim enerjimi takip eder. Güzelliğim büyüleyici, varlığım unutulmaz. İsteklerim ben daha dile getirmeden gerçekleşir. Ben bu hayatın yaratıcısıyım. Şans bana değil, ben şansa hükmederim. Paranın geldiği kapılar sonsuza kadar açık. Güzelliğim ve zekam kontrolsüzce artıyor. Ben mucize yaratırım çünkü benim doğam bu. Şans benim doğal alanım. Her şey bana kolaylıkla ve hızla akar. Zenginlik, güzellik ve güç içimde aktive oldu. Kontrol bende. Gerçeklik beni dinliyor. Evren benim enerjimi takip eder. Güzelliğim büyüleyici, varlığım unutulmaz. İsteklerim ben daha dile getirmeden gerçekleşir. Ben bu hayatın yaratıcısıyım. Şans bana değil, ben şansa hükmederim. Paranın geldiği kapılar sonsuza kadar açık. Güzelliğim ve zekam kontrolsüzce artıyor. Ben mucize yaratırım çünkü benim doğam bu. Şans benim doğal alanım. Her şey bana kolaylıkla ve hızla akar. Zenginlik, güzellik ve güç içimde aktive oldu. Kontrol bende. Gerçeklik beni dinliyor. Evren benim enerjimi takip eder. Güzelliğim büyüleyici, varlığım unutulmaz. İsteklerim ben daha dile getirmeden gerçekleşir. Ben bu hayatın yaratıcısıyım. Şans bana değil, ben şansa hükmederim. Paranın geldiği kapılar sonsuza kadar açık. Güzelliğim ve zekam kontrolsüzce artıyor. Ben mucize yaratırım çünkü benim doğam bu. Şans benim doğal alanım. Her şey bana kolaylıkla ve hızla akar. Zenginlik, güzellik ve güç içimde aktive oldu. Kontrol bende. Gerçeklik beni dinliyor. Evren benim enerjimi takip eder. Güzelliğim büyüleyici, varlığım unutulmaz. İsteklerim ben daha dile getirmeden gerçekleşir. Ben bu hayatın yaratıcısıyım. Şans bana değil, ben şansa hükmederim. Paranın geldiği kapılar sonsuza kadar açık. Güzelliğim ve zekam kontrolsüzce artıyor.
Ben mucize yaratırım çünkü benim doğam bu. Şans benim doğal alanım. Her şey bana kolaylıkla ve hızla akar. Zenginlik, güzellik ve güç içimde aktive oldu. Kontrol bende. Gerçeklik beni dinliyor. Evren benim enerjimi takip eder. Güzelliğim büyüleyici, varlığım unutulmaz. İsteklerim ben daha dile getirmeden gerçekleşir. Ben bu hayatın yaratıcısıyım. Şans bana değil, ben şansa hükmederim. Paranın geldiği kapılar sonsuza kadar açık. Güzelliğim ve zekam kontrolsüzce artıyor. Ben mucize yaratırım çünkü benim doğam bu. Şans benim doğal alanım. Her şey bana kolaylıkla ve hızla akar. Zenginlik, güzellik ve güç içimde aktive oldu. Kontrol bende. Gerçeklik beni dinliyor. Evren benim enerjimi takip eder. Güzelliğim büyüleyici, varlığım unutulmaz. İsteklerim ben daha dile getirmeden gerçekleşir. Ben bu hayatın yaratıcısıyım. Şans bana değil, ben şansa hükmederim. Paranın geldiği kapılar sonsuza kadar açık. Güzelliğim ve zekam kontrolsüzce artıyor. Ben mucize yaratırım çünkü benim doğam bu. Şans benim doğal alanım. Her şey bana kolaylıkla ve hızla akar. Zenginlik, güzellik ve güç içimde aktive oldu. Kontrol bende. Gerçeklik beni dinliyor. Evren benim enerjimi takip eder. Güzelliğim büyüleyici, varlığım unutulmaz. İsteklerim ben daha dile getirmeden gerçekleşir. Ben bu hayatın yaratıcısıyım. Şans bana değil, ben şansa hükmederim. Paranın geldiği kapılar sonsuza kadar açık. Güzelliğim ve zekam kontrolsüzce artıyor. Ben mucize yaratırım çünkü benim doğam bu. Şans benim doğal alanım. Her şey bana kolaylıkla ve hızla akar. Zenginlik, güzellik ve güç içimde aktive oldu. Kontrol bende. Gerçeklik beni dinliyor. Evren benim enerjimi takip eder. Güzelliğim büyüleyici, varlığım unutulmaz. İsteklerim ben daha dile getirmeden gerçekleşir. Ben bu hayatın yaratıcısıyım. Şans bana değil, ben şansa hükmederim. Paranın geldiği kapılar sonsuza kadar açık. Güzelliğim ve zekam kontrolsüzce artıyor. Ben mucize yaratırım çünkü benim doğam bu. Şans benim doğal alanım. Her şey bana kolaylıkla ve hızla akar. Zenginlik, güzellik ve güç içimde aktive oldu. Kontrol bende. Gerçeklik beni dinliyor. Evren benim enerjimi takip eder. Güzelliğim büyüleyici, varlığım unutulmaz. İsteklerim ben daha dile getirmeden gerçekleşir. Ben bu hayatın yaratıcısıyım. Şans bana değil, ben şansa hükmederim. Paranın geldiği kapılar sonsuza kadar açık. Güzelliğim ve zekam kontrolsüzce artıyor. Ben mucize yaratırım çünkü benim doğam bu.